Merhaba arkadaşlar, ben Salih, Üniseç'e hoş geldiniz. Bugün size not almanın en iyi beş kuralından bahsedeceğim. Size bunu bahsetmek için ben de notlarımı aldım. Buradan size notlarımdan okuyarak açıklamaları yapacağım diyebilirim. Şimdi gelelim birinci metodumuza, outline metodu. Yani aslında konuyu baş-, başlıklara ayırma metodu diyebiliriz. Öncelikle başlıkları yazarsınız. Mesela yarın tarih dersiniz var ve o gün hoca size Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını anlatacak. Bunun için siz bir gün önceden tarih kitabını açtınız ve göz gezdirdiniz. Atatürk'ün ilkelerini maddeler halinde yazarsınız defterinize ve aralarında yarımsar, yarımşar sayfa boşluk bırakırsınız. Hoca anlattıkça o gün hocanın anlattıklarını doldurursunuz. Bu metot bundan oluşuyor. Bir gün önceden hazırlığınızı yapıyorsunuz. Derste de boşluklarınızı doldurmaya başlıyorsunuz. Ya da diyelim ki biyoloji dersine girdiniz. Hocanız size biyoloji anlatacak. Bir gün önceden yazdınız işte anlatacağı konuyu. Organelleri anlatacak, işte hücrede mitoz bölünmedir. Bu tarz konuları anlatacak. Başlıklarını yazıyorsunuz. Derse girdiğinizde hoca size bir örnek verirse bunu muhakkak yazın. Hocanın her anlattığını yazmanıza gerek yok. Önemli şeyleri ve örnekleri yazın. Bu metodumuz bu kadar. Gelelim ikinci metodumuza. Bu metodu daha çok mavi arkadaşımız kullanıyor ve ben de onun defterini çaldım. Size bu metodu böylelikle anlatacağım. İkinci metodumuz Cornell metodu. Şöyle oluyor. Bir defter sayfasını aldınız, bir tane dik, bir tane de yatay bir çizgi çekiyorsunuz. Yani defterinizi üçe bölmüş oluyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz kısma ders notlarını alıyorsunuz, konularınızı yazıyorsunuz. Bu ve bu kısma ise o konu hakkındaki sorularınızı yazıyorsunuz. Mesela ders tarih ise işte Rus, işte Rusların sıcak denizlere inme politikasını buraya yazdınız. Buraya da neden inmek istiyorlar? Ya da o konu hakkında farklı bir soruyu yazabilirsiniz. Dersiniz matematikse trigonometri ile ilgili işte konuyu buraya yazdınız. Buraya da mesela formülleri ya da soruları yazabilirsiniz. E, bu metot tamamen defter bölme ile alakalı bir metot. Defterinizi böyle üçe böldüğünüz zaman notlarınızı daha düzenli bir şekilde tutabilirsiniz.
Mesela bak orada aşağısını göster. Alt tarafta hocanın hangi sunumdan anlattığı yazıyor. Gördün mü orayı?
Evet, gördüm.
Ben onu sonradan tekrar edeceğim zaman o alttaki biraz daha yukarı kaldır. Oradaki alttaki sunumu açacağım, tamam mı? Ama yanlarda mesela yan tarafı gösterdiğin zaman mesela şu ödevim var, bu ödev var, işte şunu araştır, şu nedir, bu nedir vesaire gibi şu sorulardan dokuz tane çıkabilir gibi sorular var.
Hı hı.
Hocanın söylediği önemli şeyleri not alıyorum. Diğer ders notlarımı da o büyük yere yazıyorum.
Çok mantıklı. Atıyorum bir konuya çalışacağınız zaman direkt o konu hakkındaki anlatımın yanında soruları görüyorsunuz. Önemli noktaları görmüş oluyorsunuz. Çok düzenli bir metottur.
Bir sonraki sayfayı da çevir istersen. Bak mesela orası daha dolu.
Şöyle göstereyim.
Çok dolu bir sayfa, sadece not olsa belki tam neyi anlattığını kavrayamazdınız ama burada da sorular olunca konuyu tamamen kavramanızı sağlayacak bir nokta. Size de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tavsiye de ediyorum. Gelelim üçüncü maddemize, mind map metodu. Bu metotta şöyle yapıyorsunuz. Defterinizin ortasına başlığı yazıyorsunuz, konu başlığını. Sonra onu bir daire içerisine alıyorsunuz. Mesela size şunu şöyle gösterdikten sonra şöyle bir örnek vereyim. Konumuz diyelim ki geometri. Geometrideki işte atıyorum iç açılar. İç açılar konu başlığını yazdın buraya. Daire içerisine aldın. Daire içerisine aldıktan sonra formüllerini etrafa kendi sanatçı ruhuna göre değişik olarak dağıtıyorsun. Burada yazının iyi olmasının hiçbir önemi yok. İstediğin gibi diğer alt başlıkları, önemli notları dağıtıyorsun. Sonra bunları da bir yuvarlak içine alıp hepsini birleştiriyorsun. Şöyle göstereyim. Ortada ana başlık var. Burada alt başlıklar ve önemli maddeler yer alıyor. Bunları da daire içerisine alıp en sonunda birleştiriyorsun. Bir beyin haritası oluşturuyorsun burada. Bu da yine matematik için, coğrafya için çok yararlı bir not tutma şeklidir. Bunu da size tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü metodumuza. Bu metot flow metodumuz oluyor. Bu metotta akşamına o dersi çalışmanız gerekiyor. Niye mi? Mesela o gün derse girdiniz, hocanız konuyu anlatıyor. Yine her anlattığın değil, önemli yerleri yazıyorsunuz ve altlarına notlar alıyorsunuz. İşte buraya çalış, bunu tam anlamadın tekrar oku. İşte bununla alakalı yüz soru çöz. İşte burayı hiç anlamadım, bunu mutlaka sor gibi notlar alıyorsunuz ve akşama bu dersi çalıştığınız zaman bu notları okuduğunuzda hocanın anlattığı şeyler o an sizin gözünüzün önüne geliyor ve hatırlatma açısından çok yararlı bir metottur. Bunlar için küçük işaretler de kullanabilirsiniz. Atıyorum cümle cümle yazarken hocayı kaçırıyorsunuzdur ama hoca cümleyi söyledi, önemli bir cümle. Yazdınız, yanına soru işareti koymak demek. Ya bunu tam anlamadım, tekrar oku. Yanına işte iki nokta koymak demek. E, bununla alakalı yirmi soru çözersem tamamdır. Ünlem işareti koymak demek kitaptan bak. Çarpı işareti koyuyorsam bu konu en önemli konu, en önemli cümle. Bununla alakalı yüz soru çözülür demek. Böyle böyle kendi işaretlerinizi belirleyebilirsiniz. Flow metodu sadece size özgü bir metot olacak yani. Kendi anlayacağınız şekilde kendi dilinizde not tutuyorsunuz. Beşinci metot benim kullandığım tembel adam metodudur. Bu metot nasıl oluyor? Bu adam genellikle derse kitapla gider. Deftere not tutma alışkanlığı yoktur. Kitabını götürür, hoca dersi anlatıyorsa ekstra bir şey söylediğinde zaten kitapta yazıyor diye yazmaz. Ya da hoca soru sorduğunda soruyu tahtaya yazdığında kitapta zaten soru var diye yazmaz. Hatta cevaplarını bile yazmaz. Bu metot da böyle bir metot. Genellikle kitaba cümleler koyar, cümle notları kısa kısa yazar ama eve gittiğinde bu notlara bakmaz. Eğer bu not şeklini tutup siz de başarılı olabiliyorsanız ne ala, ama eve gittiğinizde yine de o notları açıp bir göz gezdirmeniz lazım. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hoca bir slide anlatır, slide'dan konuyu anlatır. Ben o slide'ı gider kırtasiyeden çıkartıp derse öyle gider. Hoca anlatırken üstünden geçerim. Çok da not tutmam.
Alışamadım bir türlü. Birinci sınıftan gelen bir alışkanlık. Sizin de eğer çalışma şekliniz böyleyse, not tutma şekliniz böyleyse yine de akşam eve gittiğinizde bir tekrar etmenizde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Muhakkak her derste düzenli bir defter tutun. Evet, yazınız kötü olabilir ama defteriniz düzenli olsun. En azından Mavi'ninkisi kadar düzenli olsun. Kendinize notlar eklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Üni seçmek için abone olmayı unutmayın.